Bizim bütün gayretimiz, aslında bütün odağımız eğitim camiasını güzelleştirmek. Eğitimimiz kaliteli olduğu zaman oturduğumuz konaklar güzelleşecek. Yemek yediğimiz restoranlar güzelleşecek. Orada her ne yiyorsak onun kalitesi artacak. Kimse bize kötü bir kuru fasulye yemeği getirmek istemeyecek. Ama buradaki eğitimden kastımız ne? Sadece bir diploma avcılığı değil. Burada amacımız o zaten. Sadece diploma avcılığı bizi bir yere götürmüyor. Bunu anladık. Ahlaklı nesiller yetiştirmemiz lazım. Dürüst nesiller yetiştirmemiz lazım. Dürüst insanlar yetiştirmemiz lazım. Biz imrendiğimiz nesilleri yetiştirmek için gayret etmeliyiz. Her zaman sevdiğim bir söz var. Dünyadaki konumumuz tartışılır ama bütün ülkelerin gayretleri vardır. Kimi teknolojide çok iyi olmak ister, kimi sanayide çok iyi olmak ister, kimi tarımda çok iyi olmak ister. Biz medeniyet olarak sürekli yönetimde çok iyi olmak istiyoruz. İşte acı olan şeylerden biri de ekonomik bedeller. Bu tür projelerde Midyat Belediyesi bize her zaman her türlü desteği oldu. Hem Midyat Belediyesi'ne hem Belediye Başkanımız Veysi Şahin'e teşekkür ediyorum. Bizim başka çaremiz yok. Belediyede
Eğitimde kaliteli artırmak için kararlı adımlar atmalı, öğrencilerimizin potansiyellerini en üst seviyelere çıkartmamız gerekiyor. Midyas projemizin başarıya ulaşması için herkese önemli görevler düştüğünü vurgulamak istiyorum. Midyat'ın her konuda her şeyin iyisine layık olduğunu hep birlikte Milli Eğitim Müdürlüğü olarak bizler, başta Sayın Kaymakamımız, Belediye Başkanlığımız ve diğer paydaş kurumlar olarak bizler tüm kurumlarımızla okul yöneticilerimiz, öğretmenlerimiz, velilerimizin güç birliği halinde yanlarında olacağız. Her alanda başarımızı en üst seviyeye çıkarmak için hepimize büyük görev ve sorumluluklar düşüyor. Bu işe gönlümüz, yüreğimiz, azmimiz ve yeteneklerimizi koymak zorundayız.
Cumhurbaşkanlığımızın 12. Kalkınma Planı'ndaki bu hedefler doğrultusunda Midyat'taki 8. ve 12. sınıf öğrencilerinin akademik gelişim alanlarını multidisipliner bir anlayışla geliştirmek, desteklemek, dolayısıyla ilçemizi ülkemize verimli insan desteği kazandıracak açık bir saha haline getirmeyi amaçlıyoruz.